İçeri al.
Hayır.
Ne istersen veririm. Seni zengin ederim. Yalvarırım.
Sessiz ol be adam, sessiz. Bak, deli misin, divane misin bilmem. Lakin dediklerin doğruysa emin olmam lazım. Sonra her neredeysen gelir bulurum seni.
Nasip ağa. Ne oldu? Buldun mu kızımı? Orada değil mi? Konuştun mu?
Şşş. Bu iş senin sandığın kadar kolay değil Enzo Efendi. Cariyelerle görüşmem mümkün değil. Onların gözünün içine bakmam dahi yasak.
Bir şekilde haber gönder. Onu görmek istiyorum.
Dedim ya, hiç kolay değil. Kızına ulaşabilmek için bir sürü ağayı, kalfayı memnun etmek lazım. Ona ulaşsam da kızım bana inanır mı? Korkar gelmez.
Bu yüzük annesinin. Eğer bunu görürse inanır.
Ne yapıyorsun burada?
Çok özledim kız seni.
Mali yanarken aşufte saçını tararmış git.
Dur hele dur, dur. Bak. Bak ne getirdim sana. Sultanlara layık. Takmayacak mısın?
Hı hı, takacağım. Soran olursa da Acem Şah'a hediye gönderdi derim. Nereden buldun sen bunu? Çaldın mı yoksa sen bunu?
Ettiğin lafa bak. Hırsız mıyım ben?
Bilmem.
Şu hatun. Padişahın gözdesi. Onun babası verdi.
Babası mı? Ne diyorsun sen?
Kargaşanın olduğu gün avluya çıkınca gördüm adamı. Babasıyım ben, illa göreceğim diye yalvardı yakardı.
Sen de inandın.
Niye yalan söylesin ki? Ta Kefalonya'dan kalkmış gelmiş adam. İsmi Enzo.
Hadi git artık.
Hatun. Hele bir gelsen.
Ne oldu Cennet Kalfa? Ne istiyorsun?
Ben değil Safiye Sultanımız. Düş önüme hadi.
Laflarına dikkat et. Karşında hizmetkarın yok senin. Ben hünkârın gözdesiyim.
Bitin kanlanmış senin hatuncuk. Nasıl da laf yetiştiriyorsun. Buyurun Kösem Sultanımız.
Gel.
Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Gel Mahpeyker. Geç şöyle karşımıza.
Kösem Sultanım. Bundan böyle ismim Kösem.
Demek bu ismi seçtin kendine. Âlâ. Nasıl istersen. Kösem. Handan ve Derviş hünkârımızı bize karşı kışkırtmış. Öyle ki torunumuz sürgün kararı almış.
Koskoca Safiye Sultanımıza reva mıdır bu? Olacak şey değil.
Kimsenin kadir kıymet bildiği yok artık Bülbül. Torunumuz yüzümüze bile bakmadı. Bizi dinlemedi bile. Neyse ki dinleyeceği biri var. Kösem.
Ben ne yapabilirim ki sultanım?
Seni bu saraya biz getirdik. Kanatlarımızın altına aldık. En iyi şekilde yetişmen için elimizden gelen her şeyi yaptık ve yapıyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Seni herkesten ayrı tuttuk. Sevdik. Kıymet verdik. İnşallah sen de bizim kıymetimizi biliyorsundur.
Elbette sultanım. Sizi tanıyan herkes gibi beni de hayran ettiniz kendinize.
Âlâ. Şimdi sadakatini ve sevgini ispat etmenin vakti geldi. Hünkârımızla konuşacaksın. Ne yap et, bir hatun olarak bütün meziyetlerini kullan. Ve hünkârımızı sürgün kararından vazgeçir. Anladın mı bizi?
Ben anladım sultanım.
Lakin sizin anlamadığınız bir şey var. Ben de hünkârımız gibi düşünüyorum. Gitme vaktiniz geldi. Sizin yeriniz Gözyaşı Sarayı.